Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir bakalım Survivor'a ilk devam diyen kimler ve son düelloya kalan kimler? Şöyle bir videomuz var, açalım.
Pınar kaçırdı. Pınar evet şu an bıraktı ve Yağmur bu sayıyı alarak
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yağmur Survivor'a devam dedi ve Pınar son potaya kalan isim ve son düelloya kalan isim oldu. Peki şöyle bir değiştirelim. Bakalım diğer grupta kim kalıyor? Gördüğümüz gibi arkadaşlar bakın Meryem dört, Asena bir. Hemen açıyoruz. Bakalım durum nasıl olacak.
kaçırdı. Bu da olmadı. Şimdi düşürdü Asena
Burada olmadı arkadaşlar. Başka bir videomuz var. Başka bir videomuzda şimdi göstereceğiz size. Bakalım o videomuz nasıl olur.
kazandı. Bravo be. Bravo. Meryem bu sayıyla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Meryem Survivor'a devam dedi. Geriye kalan kimler arkadaşlar? Asena ve Pınar. Yani bizim önceki videolarımızda söylediğimiz gibi kimin kalacağını, kimin veda edeceğini açıkçası bunları sizinle belirtiyoruz arkadaşlar. Şimdi son düelloda kim veda edecek? Asena mı yoksa Yağmur mu? Arkadaşlar ben açıkça söylemek istiyorum ki Yağmur Survivor'dan veda eder gider diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.